Arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Çakralar Serisi üçüncü bölümle birlikteyiz. Bu bölümde Manipura Çakra'yı inceleyeceğiz. Manipura Çakra potansiyel enerjiyi ortaya koymak, irade ve kararlılığı temsil ediyor. Bugünkü çalışmada bütün enerjimizi ortaya çıkartabilecek bir pratikte birlikte olacağız. Hadi bana katılın, matımızın önünde başlayalım. Geldik matımızın önüne. Ayaklarını kalça genişliğinde aç, omurgan dik, göğüs kafesin açık olsun, ellerin buluşsun kalbinde. Nefesinde buluş, o içindeki güçlü potansiyel enerjiyi fark et. Ve gözlerini arala. Aldığın nefesle kollar yukarıya uza. Verdiğin nefesle uzayarak öne doğru katlan. Uttanasana. Al nefes, yarıya açıl. Ardha Uttanasana. Tekrar katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Dizleri bük. Taht pozu Utkata. Kollarını kulakların hizasına yukarı doğru uzat. Göz ucuyla bir bak bakalım. Ayak parmak uçlarını görüyor musun? Tekrar uzayarak katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Sağ ayak geri, sağ diz yere. Karşıya bak. Nefes al. İkinci nefeste kollar yukarıya. Anjaneyasana. Alçak hamle. Kalçanı iyice sal. Omuzların boynun rahat olsun. Nefesin doğal. Şimdi ellerini koy yere. Arkadaki dizini kaldır. Sol ayak geri. Falakasana, plank pose. Falakasana, Manipura çakra için önemli bir poz. Güçlü karın kasları ve iradeyi temsil eden. Şimdi dizler yere, göğsün, çenen ileri ve aşağıya. Al nefes, sürün, kobra poz. Verdiğin nefesle aşağıya bakan köpek. Sağ ayak öne, sol diz yere, karşıya bak, nefes al. Sol ayak öne, katlan baş dize. Al nefes, yarı yol açıl. Ver nefes, tekrar katlan. Aldığın nefesi açıl. Dizlerini bük. Kollar yukarıya. Utkata ve ellerin buluşsun kalbinde. Şimdi sağ dirseğini getir, sol dizini dışına koy. Mudrayı bastır, kalbine doğru yaklaştır. Göz ucuyla bir bak bakalım. Dizlerin aynı hizadalar mı?
Omurgan bükülsün. Tam göbek deliğinden bükülmeyi hayal et. Manipura çakranın olduğu alan. Tekrar kollar yukarıya uzan. Eller buluşsun kalbinde. Sol dirsek sağ dizin dışına. Mudrayı bastır, kalbine yaklaştır. Göz ucuyla baktın tekrar. Dizlerin aynı hizadalar mı? Göbek deliğinden bükülmeyi hayal et. Tekrar gel. Kollar yukarıya uza. Öne doğru katlan. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Ardha Uttanasana. Sağ ayak geri. Sol ayak geri. Falakasana. Ve tüm beden yavaşça aşağıya. Chaturanga. Al nefes. Cobra pose. Ver nefes. Aşağıya bakan köpek. Hmm. Karşıya doğru bak. Dizlerini bük. Ve zıplayarak Malasana'ya gel. Eller buluşsun kalbinde. Tekrar bas ellerini yere. Zıplayarak aşağıya bakalım. İleri doğru bak. Zıpla. Malasana. Bas ellerini yere. Aşağıya bakana zıpla. Karşıya bak. Derin nefes al. Nefes verirken zıpla. Malasana. Yansın bacaklar. Yükselsin enerjimiz. Bas ellerini. Zıpla. Aşağıya bakan. İleri bak. Zıpla. Malasana. Hadi son tur. Bas ellerini, zıpla. Aşağıya bakan. Geldin Falakasana. Söz konusu potansiyeli ortaya çıkartmaksa bazen iradeyi zorlamak gerekiyor. Şimdi sağ dizini yere koy. Sol ayağını paralelce yatır. Ve sol kol yukarıya. Vasisthasana. Eğer burada çok rahatsan yerdeki ayağını da hemen sol ayağının altına alabilirsin. Kalçanı tonla, omzuna çökmediğine emin ol. Birkaç nefes bekleyelim.
Yere doğru bak. Sol eli yere, tekrar Falakasana, plank pose. Şimdi sol dizini yere koy. Sağ ayağını paralelce yatırdın ve sağ kolunu yukarı doğru kaldır. Kalçanı öne doğru tonla. Kendini çok rahat hissediyorsan eğer alttaki ayağını sağ ayağının hemen altına koyabilir. Kalçanı yukarı doğru tonlayıp omzuna çökmediğine emin olarak pozu belki bir seviye daha yukarıya doğru taşıyabilirsin. Maksatımız potansiyeli ortaya koymaksa limitleri zorlamaktan çekinmiyoruz. Birkaç nefes daha. Belki bir nefes daha. Yere doğru bak. Hadi geldin Falakasana. Aşağıya bakan köpek. Sağ ayağını getir, sağ elini hemen içine koy. Karşıya doğru bak. Aldığın nefesle kollar yukarıya. Yüksek hamle. Şimdi gel savaşçı iki. Hemen hizalarını kontrol et. Sağ dirseğini getir. Sağ dizin üstüne koy. Sol kolunu başın üstünden yukarı doğru uzatırken kalbin hizasından göğe doğru bak. iki, üç, dört ve beş. Tekrar savaşçı iki. Aşağıya bakan da buluşalım. Şimdi sol ayağını getir. Sol elini hemen içine koy. Karşıya doğru bak. Aldığın nefeste kollar yukarıya. Yüksek hamle. Nefes doğal. Üzerindeki çabayı bırak. Bırak arzular Manipurna çakranın ateşinde yansın gitsin. Hadi gel savaşçı iki. Hemen hizalarını kontrol et. Kuyruk içeri, karnı tonla. Omuzların, boynun rahat, nefesin doğal. İradeyi ortaya koy. Belki bacakların yanıyor olabilir. Şimdi sol dirseğini getir. Sol dizinin üzerine koy. Sağ kolunu başın üstünden uzat. Kalbinin hizasından göğe doğru bakmaya çalış. Tabii bunu yaparken zorlama. Sol dirseğin omzuna çökmediğine emin ol. Ve nefesin seninle mi? Buna bir bak. Tekrar gel savaşçı iki.
Bir iki nefeste burada kalalım. Aşağıya bakan köpek. Plank poz. Chaturanga. Yukarı bakan. Ve çocuk pozuna gel. Dinlen. Aldığın nefese geldin. Dört ayak. Ateşi yükseltmeye devam edelim. Sol ayağını geri uzat. Ve sağ kolunu yukarı kaldır. Sol ayağı yukarı kaldır. Eğer burada çok rahatsan arkadaki dizini bük. Sağ elini yakala ayağına ve tekmele, göğsünü aç. Dengeyi araştır. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bırak. Karşıya. Ve geldin dört ayak. Şimdi sağ ayağını geriye doğru uzat. Sol kol yukarıya. Sağ bacak yukarıya. Burada çok rahatsan arkadaki ayağını yakalayabilirsin. Yakalayabiliyorsan tekmele, omurganı uzat, göğsünü aç. Dengeyi araştırmak için tek bir noktaya bakman yeterli. Tekrar bırak, karşıya. Geldin dört ayak. Aşağıya bakan köpekte devam edelim. Şimdi sol ayağını getir, matının hemen arkasına paralelce yatır. Güvercin poz için. Arkadaki dizini nazikçe geriye al. Eller ileri, dirsekler yere. Sakinleş. Yükselen ateşi hissedebiliyor musun? Buna bir bak. Ve içeriden bakabilmek kendine yine ateş elementi ile ilgili. Ateş elementi üçüncü çakranın alanına giriyor.
Şimdi doğruldun. Arkadaki ayağını al ve sol dizin dışına koy. Sol elinle dizini tut. Sağ elini kalçanın gerisine koy ve geriye doğru bükül. Bunu yaparken çok agresif olmadığına emin ol. Belki birkaç nefes daha. Şimdi karşıya doğru bak. Üçüncü çakranın olmazsa olmaz pozu Navasana için. Dizlerini büktün. Ayak bilekleri ve dizlerin aynı hizada. Kollarını kaldır. İradenin gücünü şimdi test edebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktın. Dizlerini kendine doğru çek. Omurganı uzat. Göğüs kafesin açık olsun. Nefesin doğal. Hmm. Tekrar edelim. Ayak bileklerin dizlerin aynı hizada. Göğüs kafesin açık, omurgan dik. Ve tek bir noktaya doğru bak. Ateş elementinin duyusu görmek, organı ise göz. Yine konsantrasyon çok önemli. Manipurnayı aktif etmek için. Şimdi ayak tabanlarını koy. Çektin kendine doğru. Omurgan dik, göğüs kafesin açık. Hadi son kez. Dizleri bük. Kollar yukarıya uza. İçindeki potansiyeli hisset. Belki artık yeter dayanamıyorum dediğin halde seni bir sonraki adıma taşıyacak olan o irade, o potansiyeli ortaya çıkartan şey Manipurna çakranın ateşi. Ve geldin, koydun. Son kez için geldik. Ayaklarını kaldırdın. Fakat burada küçük bir geçiş yapacağız. Sol ayak yukarıya, sağ ayağını matına paralelce yatır. Ve sol ayağını getir, matının gerisine koydun. Tekrar yaratıcı bir şekilde güvercine geçtik. Kendi zamanında yerleş poza.
Birkaç nefes kalalım burada. Kalçamızı açmak için. Bu pozda kalçamızın arka bölümünde siyatik sinirini sıkıştıran piriformis kasını esnetip siyatiğin önünü açıyoruz ve bu da bize ruhsal rahatlama getiriyor. Migren ağrıları için de çok önemli, baş ağrıları için de. Yavaşça doğru. Şimdi sol ayağını aldın. Sağ dizin dışına koydun. Omurgan dik, göğüs kafesine çık. Sağ elini tut dizini. Sol elini kalçanın gerisine koy. Ve arkana doğru bak. Yine burada göbek deliğinden bükülüyorsun. Manipurna çakrayı aktif etmek için. Tam göbek deliğinin ortasında çünkü. Twistler onun için çok önemli. Güçlü kor çalışmasının üstüne twistlerle potansiyeli ortaya koymaya çalışıyoruz. Ortaya doğru gel. Bacaklarını uzat artık. Güçlü bir pratik yaptık, artık dinlenmeyi hak ettik. Geniş baklava diliminde bir konasana bul. Ellerine tuttun. Omurgan dik, önce göğüs kafesine çık. Birazcık daha öne doğru taşı kendini. Avuçlarını göğe doğru aç. Ve kendini serbest bırak. Nefesini serbest bırak. Bırak arzular, istekler Manipurna çakranın ateşinde yansın, <clears throat> gitsin. Korkular çözülsün. Çalışma içerisinde artık gücüm bitti, dayanamıyorum dediğin halde seni bir sonraki adıma taşıyan Manipurna çakranın ateşini, o iradeyi, potansiyeli fark ettin. Ve artık teslim olabilirsin, çözülebilirsin. Her şeyi bırak.
Aldığın nefesle nazikçe doğrul. Ve son pozumuz Şavasana için. Sırt üstü uzan. Kollarını aç, beden iki genişliğinde. Ensen rahat, başını serbest bırak. Omuzların, kolların, ellerin rahat. Sırtını, belini serbest bırak. Bacaklarını serbest bırak. Ayakların rahat. Ve artık iradeyi teslim et. Artık çaba yok, arzu yok, istekler yok. Sadece saf varoluş var. Ve varoluşuna teslim ol. Kaynağına. Nefesini derinleştir. Bırak ağzından sesli şekilde boşalsın. El parmaklarını, ayak parmaklarını hareket ettir. Sol dizini bük ve sağına doğru dön. Ellerinden aldığın destekle yavaşça doğrul. Kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Omurganı dik tut ve göğüs kafesini aç. Ellerin buluşsun kalbinde. Ve bu güçlü pratiğin güçlü farkındalıklarını bir kere daha gözden geçir. Neler yapabildiğini gör. İstediğinde, arzu ettiğinde, kararlılık gösterdiğinde nasıl yolculuklar yapabiliyorsun? Her zaman bu potansiyel güç senin elinde. Kendi içinde bu ateş. İçindeki bu kutsal ateşi selamla. İradeyi ve gözlerini aralayabilirsin. Namaste. Teşekkürler arkadaşlar. Çakralar serisinin üçüncü bölümünde tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki seride buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.